Merhabalar, Barış'ın Sesi'nden ve İstanbul'un en büyük ilçesi olan, yani en çok insan yaşayan Esenyurt'tan hepinize iyi günler diliyorum. Dün işçiye ve emekçiye müjdeli bir haber geldi. Biliyorsunuz asgari ücret tam olarak 22.104 lira oldu. Haberi olmayan yoktur sanırım. Ve güncel fiyatlarla çeyrek altın tam 4,5 tane alınabiliyor bu fiyata. Dediğim gibi artık biriktirir misiniz? Hawaii'ye tatile mi gidersiniz? Bilmiyorum. Zaten asgari ücrete zam gelince biliyorsunuz çeşitli alışveriş kalemleri ve özellikle ev sahipleri zam yapacağım diye üstünü başını yırtıyor. <laughs> Sevgili Şule Hanım'a buradan selamlar, güzel bir deyim. Başlayalım. Alakalı ne düşünüyorsunuz?
Allah belalarını versin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Yani bize bunu müstahak görüyorlar. O kadar.
Zammıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Düşünemiyoruz. <laughs> Yani 3 çocuk yapın diyorlar. Yaparız yapmasa ama nasıl bakacağız? Asgari ücretle tek çalışana bakamıyoruz. O yüzden yapmıyoruz.
Eviniz kira mı?
Kira.
Peki nasıl idare ediyorsunuz?
Yani şu an edemiyoruz. İdare edemiyoruz. Ne kadar asgari, Allah'tan işverenler biraz asgari ücretin üstünde veriyorlar da hani biraz öyle kurtarabiliyoruz.
Allah bağışlasın.
Annem beni bekliyor. Teşekkürler.
Vallahi yani Tayyip Erdoğan iyi bir zam yaptırmış, öyle diyeyim sana. Hatta alıp kendisi kullansa daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu ülkenin mahvetti, öyle diyeyim sana. %50 kendisine zam yapıyor. Bakanlarıyla birlikte, milletvekilleriyle birlikte ülkenin anasını ağlattı. Suriyelileri olması gerekeni yapıyor. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan bir an önce bu ülkede gitmesi lazım. Bu şekil böyle yani düşün, emeklide problem var. Kesinlikle emeklide problem var. Yani ekonomi ortada. Bu insanlar hakikaten geçinemiyor. Hala da Suriyelilere yardımda bulunmaya çalışıyorlar. Başımızın üstünde yeri var diyor. Peki bu başımızın üstünde yeri var diyen adamın, öyle diyeyim ki yani Cumhurbaşkanı diyecek ki denmez de. Dolayısıyla bu insanlar ona oy verirken acaba bu başımızda yeri var diyen adamdan ne beklenir ki? Ne beklenir? Bir şey beklenir mi sizce?
Bugünkü grup toplantısında kendisi dedi ki daha yeni birkaç saat önce tekrar oylarımızı %50 bandına çıkaracağız yaptıklarımızı dedi.
Tayyip Erdoğan bir an önce tekrardan bu ülkenin başına gelmek için, bu ülkeyi mahvetmek için Suriyelilere vatandaşlık verdi. Doğru mu? Dolayısıyla bu vatandaşlığı verdiğinden dolayı oy kullanmak zorunda bu insanlar. Sence gitmesini ister mi? Mümkün değil. O yüzden bu ülkeye gerçekten bunu çok samimi söylüyorum. İnanın ki eğer Tayyip Erdoğan'a oy veren insanlar bu ülkeyi düşünmüyorsa, eğer o da kalkıp bu lafı diyorsa ki benim başımın üstünde yeri var, tamam mı, Suriyelilerin, artık vay halimize öyle diyelim. Yani ben düşünün, benim atam dedem şehit vermiş. 18-19 ay askerlik yapan insanlar. Bırak onu boş ver, tamam mı? Hakikaten şu an emekli pazarlarda insanlar artık topluyor ya. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir şey var mı bu? Yani ben 80'li 90'lı yılları düşünerek inanın ki ben 16 lira maaş, 20 lira maaş o dönemin parasını alıyordum.
Geçimimizi krallar gibi yaşıyorduk. Şimdi bırakın aylık gelirim 50 bin lira geçinemiyorum ya. 50 bin lira ve iki tane çocuğum var, düşünün yani. Evet, ev alınıyor ya. Benim kayınpederim emekli oldu. Adam 90 bin lira o dönemin parasını aldı. İnanın ki köyünde ev yaptı. Araba aldı. Tamam mı? Çocuğunu evlendirdi. Bırakın şu an emekli mümkün değil ya.
Şu an yoksulluk sınırı zaten 72 bin lira. 50 bin lira bile artık para değil.
Düşünün yani. 22 bin lira ne demek ya? Yani bu hakikaten aynen 4 tane çay parası ya. Simit 20 lira olmuş ya. Şu an burada meydana gidin, herhangi bir kafeye oturun, bir çay 20 lira. Çayın maliyeti ne olabilir? Su değil mi? Başka bir şey var mı? Kötü. Yani Tayyip Erdoğan bir an önce bu ülkede gitmesi lazım ve bunu çok samimi söylüyorum. Ona oy verenler de iyi düşünüp bu 22 bin lirayı zam verenlerin bir kere böyle oturup böyle bir hesabını yapması lazım.
Teşekkür ediyorum.
Yayınlayın. Problem yok.
Merhabalar hanımlar, nasılsınız? Rahatsız etmiyorum inşallah.
Buyurun.
Yeni yapılan asgari ücret zammını soruyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Ben ne düşünüyorum? Karar vermiş, yapmış. Ne diyebilirim ki? Bir şey diyemiyorum. Ne diyeyim?
Geçinilebilir mi peki 22 bin lirayla?
Yok. Yok. Kim geçinecek kızım? Okullar kaç para, doktor kaç para, o ilaç. İlaçlara da para alıyorlar artık. Yani yapacak bir şey yok.
Hayırlısı olsun.
Öyle, öyle diyorum Allah, ne diyelim.
Teşekkür ederim.
Ecel nereye kadarsa oraya kadar.
Olsun, Allah uzun ömür versin.
Bulursak bir parça ekmek yiyeceğiz. Bulamazsak Allah sonumuzu hayretsin. Bir şey demiyor.
Amin. Amin.
Kolay gelsin size.
İyi günler dilerim.
Hiç iyi değil.
Hiç, hiç.
Neden?
Vallahi iyi değil.
Öyle gördüğünüz gibi ne olacak?
Dün yapılan asgari ücret zammını duydunuz mu?
Duyduk ki daha beterinde olsun. Millet hak ediyor.
Millet hak ediyor.
Neden hak ediyorlar?
Millet makarna alışmış zaten.
Hak ediyor millet. Kim seçiyor?
Makarna alışık zaten.
Yani
Sen neredeyse hiçbir şeyin fiyatını bilmiyor. Makarna dedin mi hemen fiyatını biliyorlar. Diyor çok iyidir.
şimdi sen meclise milletvekillerinin maaşı dese hep birlikte el kaldırıyorlar.
İyiyse de
En iyi kötü, hepsi birbirinden kötü. Milletvekiller maaşlarını da kısıtlasınlar. Ya onlar almasın madem ki Türkiye batıyorsa onlar almasın. Cumhurbaşkanı kısıtlasın. Milleti niye öyle kısıtlıyorlar?
İtibardan tasarruf olmazmış.
Öyle palavralar gitsin başkasına anlatsın. O geri peşinde giden geri zekalılara anlatsın.
her şey baştakilere haktır.
Ha. Ha, bize değil mi?
Diğerlere hak değil.
100, 200 milyon maaş alıyor adam, asgari ücret açlıktan ölüyor. Ha? Doğru söylüyoruz. Sonunda sen de veriyorsun, bakıyorsun ben de veriyorum. Hak ediyoruz. Olduğumuz yer hak ediyoruz. Biz önümüzü düşünmüyoruz. Biz Tutmuşuz bir şey gidiyoruz. Ha gibire gidiyoruz.
Teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz asgari ücret zammı hakkında?
Millet hak ediyor mu? Millet hak ediyor ya. Ne yapsa millet hak ediyor valla. Onu inşallah.
Neden oy verdikleri için?
Evet. Oy verdikleri için. Bak 22 milyar çok mu sanki? Bir kilo 20 milyar olmuş. Bir kilo.
Siz kazı kazan mı oynuyorsunuz?
Evet. Belki bir umut burada keseriz.
Bir umut mu diyorsunuz? Artık umudu bunlara mı bağladık?
Valla umudu bunlara bağladık artık. Umudu artık devlete bağlamadık. Umudu artık bunlara bağlamışız. Ya diyecek bir şey yok. Hayırlısı.
Teşekkür ederim amca. Allah sonumuzu hayretsin. Merhabalar. Asgari ücret zammı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim.
Asgari ücret zammı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkiye battı. Battı yani. <laughs> Evet, herkes aç yani şu anda.
Türkiye değil de biz batmışız ama.
Yani insanlar artık oy vermesi gerektiği insanı seçmeli bence ya. Ben bilmiyorum, ben bildim bileli CHP. CHP yani.
Siz en az kaç bekliyordunuz asgari ücreti?
Şöyle söyleyeyim, 30 da olsa kurtarmaz. Çünkü zaten ev kiraları 20 bin. Hatta daha da çok fazla olacak. Zaten bir market masrafı 15 bin. Hatta geçen gün pazara gittim. Pazarda hiç gibi herkesin eli boş, tek ıspanak da 30 lira olan. 45 liraydı salatayla domates. Yani çok pahalı her şey.
Peki buna rağmen neden oy veriyor olabiliriz?
Vallahi ben bilmiyorum. Ben vermiyorum. Verenler düşünsün. Şimdi şöyle bir de bir şey var. Siyasete dinden bakıyorlar bence. Öyle düşünüyorum ben. Din açısından bakıyorlar. Yani dışarıya çıksın her şey gün yüzüne verir. Yani bence AK Parti tüm halka hesap verecek yakın zamanda diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Dün yayınlanan asgari ücreti duydunuz mu?
Duydum.
Ne düşünüyorsunuz peki?
Vallahi ne düşünüm ki? Yani asgari ücretle kira ödenmiyor. İnsanlar ne yiyecek? Onlar düşünsün. Bu halkımız var ya, her şeye hak ediyor.
Haklısınız. Dün yapılan asgari ücret zammı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Millet perişan olmuş zaten. Bu bir şey tatmin etmiyor ki. Millet ne yapsın ki? 22 milyar geçim mi olur? Kiralar 15-20 milyar. Haksızlık yapıyorlar.
Sizce bu oranı düşündüğünüzde emeklilere ne kadar zam verilir?
Valla 30'dan aşağı olmaması lazım. En azından 15 kira versin. 3-5 de kira, elektrik, su parasını versin. Gitsin evini geçimini yapsın yani. Odur, başka da bir şey yok. Zaten biriktirme yok. Adam biriktiremez ki bir şey.
Ama işçiyi enflasyona ezdirmedik dediler. Sizce ezdirmediler mi?
Valla yalan söylüyorlar. Hepsi de yalan söylüyor. Hele o 22 lirayı onlara versinler, onlar evin geçimini yapsınlar. Bir yapsınlar ki bakalım hele nasıl yapıyorlar onlar.
Kuzu çeviremezlerse çok üzülebilirler.
Haksızlık ediyorlar, zulüm ediyorlar. Bak İstanbul'a haciz gönderdiler, Ankara'ya haciz gönderdiler, İzmir'e gönderdiler. CHP'li bütün belediyelere, bütün insanların kaynaklarını kuruttular. Hepsini haciz gönderdiler. Mardin Belediyesi BDP'nin demin elindeydi. Mardin Belediyesi. Onlardan aldılar, kayyuma verdiler. Şimdi Mardin Belediyesi'nin dünya kadar borcu vardı, kayyum işletiyor orayı. Gitsin oraya da haciz göndersin. Göndersin. Eğer eşitlik varsa, gerçek yani insanlık varsa, burada düşmanlık mı? Bu ülke yani bazılarını düşman ediyor, bazılarını kendi adamlarını kolluyor. Mardin'e de göndersin. Göndersinler, Mardin'e de göndersinler. Bak göndermiyorlar.
Teşekkür. Haklısınız.
Evet. Peki ablam, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Her şey müstahaktır diyorum ya.
Halka mı?
Herkese. Hepimize yani.
Neden peki?
Ya mantıklı düşünmek gerekiyor bence. Niye diye soracak olursanız 17 bin lira alırken şu an 22.100 TL'ye çıktık. Ya bu normal değil. Yaşam şartlarını çok zorluyor. Geçenlerde gördüm sosyal medyada, yani dün asgari ücret açıklandıktan hemen sonra paylaşımlar. İşte ev kiraları, doğalgazı, faturası, sosyal aktivite yok. Tamam 22 bin hepsine yetiyor ama sosyal aktivite yok. Hepimiz evdeyiz. Bu kadar.
Peki sizce işverenler bunun üstünde verirler mi?
İnsifiyatine kalmış bir durum yani işverenlerin, sanmıyorum vereceklerini.
Çünkü hani dediler ya biz işverenlerin elini mi tutuyoruz, fazla maaş vermek istiyorlarsa versinler.
Ya veren var özel sektörde ama sanmıyorum yani herkesin de vereceğini. Herkes ölücü. Öyle yani. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Bence yetersiz kaldı. Biraz daha yüksek meblağ yapabilirlerdi.
Kaç olmalıydı sizce?
Yani ben 25 falan bekliyordum yani en az 25'in üzerinde olmasını düşünüyordum. Yani çok küçük bir rakam 22 bin lira. Yani biz de şoktayız. Ya bu kadar beklemiyorduk.
Peki sizce ne düşünerek bu rakamı belirlemiş olabilirler?
Ya bilmiyorum ama yani insanlar mutsuz yani bu konuda. Ben sosyal medyadan da takip ediyorum. Yani kimse memnun değil.
Ülkedeki açlık sınırının kaç para olduğunu biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
21 bin lira.
21 bin lira. Yani 21 bin lira zaten en kötü kira 12-13 bin lira. Yani onun aşağısında kira yok. Asgari ücretin de bu rakamda olması çok komik bir rakam. Yani 25'in üzerinde olması gerekiyordu. En az 25'in üzerinde olması gerekiyordu.
Sayın Erdoğan sizce bir inisiyatif alıp artırır mı?
Ya öyle düşünüyorum ben. Bugün belki önemli gelişmeler olabilir bu konuda. Bir refah payı adı altında.
Bir tekrardan bir şey yapabilirler. Yükseltme yapabilirler.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Emekliyim, bir şey diyemiyorum ama olmayacak bir şey.
Peki emekliye ne kadar zam yaparlar sizce?
En fazla olacağı 14. Fazlasını yapmaz.
Asgari ücretten sonra umudunuz kırıldı mı?
İlla ki.
Dün müjdeyi aldınız mı?
Nasıl müjde?
Asgari ücrete gelen zam.
Çok fazla verdi onun için.
Çalsın.
Cebimiz doldu taşıyor yani. O kadar memnun kaldık. Adam bu kadar verir. İyi verdi ya adam.
Amca sen bu yaz böyle bir Miami falan yapar mısın?
Biz ne yapalım? Evden dışarı çıkamıyor artık. Bunun verdiği hiç akşamleyin biz bakıyor. Hiç memnun olmadık yani.
Gel kızım gel sen konuş gel.
Onun zamanı da Gelir yalnız.
Gel. Gel kızım sen konuşacaksın konuş gel. Merhaba kızım gel.
Merhabalar, asgari ücreti soruyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Valla asgari ücret bence çok az oldu.
Kaç olmalıydı?
En azından bir 25 olmalıydı diye düşünüyorum. Çünkü kurtarır diye düşünüyorum. Çünkü bak ben iki tane yetim çocuk büyütüyorum. Bir tanesi özel eğitim gereksinimi ve özel olarak eğitim görüyor. Ve 2000 lira sadece iki gününe 2000 lira para veriyorum. Geri kalanını hesabını siz yapın. 15 lira kira veriyorum.
Allah yardımcımız olsun.
Çok geçmiş olsun. Gömlek alamazsın.
Ha?
Sen sırtından gömlek alamazsın. Ayakkabı da alamazsın.
Çok kötü duruma düştü.
Alamıyorum abi. Çingene pazarından giyiniyorum ben.
Kızım.
Ben çingene pazarından giyiniyorum burada.
Yaş 76, benim Türkçe ben iyi konuştum da.
Yani Alacağım ayakkabıyı gidiyorum çingene pazarından 100 liraya alıyorum ben kendime. Ta ki yani çocuklarım iyi olsun. Yani çocuklarıma en iyisini alayım, ben kendim olmasam da olur. Ben kendimden geçmişim. Ama böyle giderse ülkenin sonu iyi değil. İç savaş çıkarsa hepimize geçmiş olsun o zamanlık.
Onun zamanı da gelecek. Hiç biz şey yapmıyor. Şimdi onun gelir zamanı.
yani o kadar İnsanları, yabancıları doldurdular ki ülkeye ilk o zamanlık. Kendi ülkelerinde savaşlarından niye çıktılar geldiler? Bu da bir savaş çıkmış olsa hani kusura bakmayın ama ilk bizi halledecek onlar da onlar.
Kimse içeri almaz ki. Hı? Kimse bir şey yanına mı koymaz? Kovarlar bizi.
İşte onu diyorum ya abi. Ha ben kendi memleketimde, ben Türk insanı olaraktan kendi memleketimde ben faydalanamıyorsam, yararlanamıyorsam, ben mesela bir dükkan açamıyorum bu kendi memleketimde. Ama gidiyor yurt dışındaki insanlar geldiği zamanlık rahatlıkla bir dükkan açabiliyorlar. Ben de esnaflık yapmak istiyorum mesela. Bu konuda kadınlara destek olsun. Bunu bekliyoruz. Hani gerçekten ihtiyacı olan insana desteklerini bekliyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Açabilirim. Ama destek vermesi lazım abi bana.
Siz ne düşünüyorsunuz asgari ücret zammı konusunda?
Hani bak şuraya baktığın zaman
Asgari ücrete demek ki bütçede o kadar parası var, o kadar Devletin işine kimse biz karışamayız. Devlet nasıl karar verirse bir sefer o para vermiyor. Bir yıllık o parayı veriyor millete. Nüfus artış olduğu zaman asgari ücret o kadar olacak. Yani fazla veremez. Verirse 5-6 ay, 7 ayı verir. Bütçede para kalmaz.
Niye veremez?
Para kalmaz bütçede.
Asgari ücret devlet bütçesinden vermiyor ki, işverenler vermiyor.
Tamam, işverenler veriyor. Ama işverenler kime bağlı?
Kime?
Halk devlete bağlı. Bütün işçi, bütün esnaflar hepsi devlet olmadan hiçbir şey yürümez bu ülkede.
Devlet, dur Ahmet, devlet kimden alıyor?
Suriye'yi gördünüz bak yerle bir oldu.
Halk olmasa devlet olur mu?
Mısır yerle bir oldu.
Halk şey yapacak ki zenginleşecek ki devlete zenginleşe.
İran yerle bir oldu. Yani her taraf savaşa götürdüler. Bir Türkiye kalmış ortada.
Boş ver bunu. Şimdi halk zenginleşmese,
Bize 30 milyon verse de biz az diyeceğiz.
parası olmasa devlete neyi verecek?
Evin var mı abi, kirada mısın?
Şimdi Ben emekliyim.
Var mı?
Emekliyim. Bana veriyor 10 milyon. 10 milyon nedir? 10 milyondan orada gidersin iki tane çerez alırsın veya bir kahvedeki çay içersin. Bundan geçim olur mu? Kendileri icabında değil tırları götürüyorlar. Kendi kebap yiyor, şarap içiyor, bilmem ne yapıyor. Ondan sonra ama sen geliyorsun iki tane çay içemiyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki vatandaş geçiniyor. 16-14 milyondan vatandaş geçinebilir mi ya?
Amcacığım sizce emekli maaşına ne kadar zam yaparlar?
Ya artık onlara kalmış bir şey. Eskiden öyle değildi ki. Eskiden yasa vardı, kanun vardı, neyse onu uyguluyordu. Şimdi kanun yok ki. Kanun kendi kanunları. Kendi kanunlar yani. Ne ki verirlerse bereket versin diyor. Başka bir şey diyemiyor ki. Hakkımızı arayamıyor. Arasak da tamam iki tane polis geliyor götürüyor. Tamam sesi kes. Bu kadar diyeceğim.
Seni ben diyorum.
Teşekkürler.
Hakkı ara seni biraz vurdun mu? Yok, ben bir şey demek istemiyorum. Ben çok memnunum bu devletten.
Çok mu memnun?
Of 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 of. Felaket. Milleti süründürüyor böyle.
Ya.
Ama bize hak oluyor. Biz akıllanmıyoruz. Adam sırtımızda vuruyor. Vurdukça biz yine kaşınıyoruz. Vur diyoruz. Bu halka müstahak diyorum, bir şey demiyorum ben. En iyisini yapıyor. Bu da koyun
Neden amca? Emekliler hak mı ediyor?
Vallahi hak ediyorlar.
Neden?
İnşallah onlara hiç zam vermiyorlar. İnşallah. Ümit ediyorum. İnşallah hiç onlara zam vermiyorlar.
Yine de oy veriyorlar mı?
Ne diyorum ya, onlar hak ediyorlar. Biz değil, onlar hak ediyorlar.
Teşekkür ediyorum.
Sağ ol, teşekkürler. Spas.
Merhabalar.
Merhaba.
Asgari ücret zammı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Aha, yanıyorum.
Gün nasıl geçiyor?
Günler nasıl geçecek? Bu sistemde nasıl geçebilir günler?
Ama yine de el elesiniz. Çok güzel.
Ya o bizim hayat garantimiz ama.
Evet.
Onu biz icat ediyoruz, onlar değil.
Allah bozmasın inşallah.
Amin.
Dün asgari ücret zammı yapıldı biliyorsunuz değil mi?
Çok çok şükür verdiği nimetlere kendisi harcasın yesin.
Ne diyebilirim?
Biz idare ederiz mi diyorsun?
<laughs> Yani idare etmiyoruz. İdare ettiriyorlar. İdare etmek zorundasın. Yani şu el ele tutuşmayı bilene o ücretlerle çok görüyorlar.
Doğru doğru.
Yani nasıl?
İnsanlarda huzur kalmadı maalesef. İnsanlarda huzur kalmadı maalesef.
Yani bırakamıyorum. Ne yapacaksın? Şu çarşıda geziyorsun ama sarhoş gibisin. Ha insanlarda para var. Aa şu kalabalığa bir bak hele. Doğru, çok kalabalık. Ama cep, ama mutluluk, ama huzur hiçbir şey.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Emekliyim. Asgari 12,5 milyon alıyorum.
Peki sizce emekliye ne kadar zam yaparlar?
Yani en fazla yapacaklar 12 şey 15. Yani bu sistemde başka yapmazlar.
Zaten
Çünkü biz köleleşmeye alıştık. Biz ezilmeye alıştık. Sesimi duyuramayız. Duyurmazlar. Duyursan belki yayınlasan içeri alacaklar. Bak şu meydana çıkıp da kimse bir şey diyemiyor. Diyemezsin. Çünkü dediğin zaman çevrene bak hele kiminle konuştuğun belli değil. Yapacak bir şey yok. Yani alışkınız. Biz alıştık. Biz istiyoruz aslında. Yani ne diyeyim yani emeklisin 12,5 milyara alıyorsun. 8 milyara ev kirası veriyorsun. Öbür tarafını bozdur bozdur harca.
Allah yardım etsin diyelim.
Teşekkür ederim hepimize.
İnşallah daha güzel günler görürüz.
Hepimize.
Umudumuzu kaybetmeyelim.
Sizlere de kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler. Zammıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Evet, düşünüyorum.
Tam ne düşünüyorsunuz?
Asgari ücret iyi ya. Şu anda kimse evde öyle şey yok mu?
Ne?
Asgari ücret kaldı. Güzel oluyor. Dedi 19 oluyor. 19, 15, 14 oluyor o yüzden. Bilmiyorum ama 22 bin.
22 bin lira oldu.
Ha, güzel, öyle de güzel, ne yapayım? Haberim yok. Vallahi haberim yok asgari ücret.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben şu anda inşaattayım. He.
İnşaattasınız. Peki ne kadar kazanıyorsunuz?
2000 günlük.
Günlük 2000.
Evet.
Her gün çalışıyor musunuz?
Her gün çalışmıyorum. Barada soğuktur. O yüzden çalışmıyorum.
Peki nasıl geçinebiliyor musunuz?
Evet. Evet.
Asgari ücret de beni ilgilendirmez diyorsunuz.
Asgari ücret bu asgari ücret aynı.
Çok ilgilenmez.
Benim günlük 2 milyar alıyorum. Sıkıntı yok. Asgari ücret gelsin gelmesin. Sorun yok.
İnşaat sektörünü önerir misin?
Yok ya. Ben tek amele iş yapıyorum. Heh.
Ama günlük 2000 lira iyi diyorsun.
Ha, aynı. Aynı iyidir. Bana iyi geliyor. Asgari ücret gelsin gelmesin sıkıntı yok. Bekarım. Yok, annem babam. Heh.
Allah bereket versin diyorum o zaman.
Kiradayım. 11 de kira veriyorum. Bilmiyorum ne olacak.
Teşekkür ediyorum.
Sağ ol ablam benim.
Asgari ücret zammı ile alakalı ne düşünüyorsunuz? Dün açıklandı biliyorsunuz.
Ya ben ona hiç değinmeyeyim. Zaten açlık sınırının altındayız. Onu hiç söylemeye gerek yok.
Teşekkür ederim.